Selam. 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 Nasılsınız? Umarım hepinizin keyfi, sağlığı, saati yerindedir. 2 haftadır yaklaşık pek bir video yükleyemedim. Hiçbir video yükleyemedim. O yüzden bir arayı kapatalım. Neler oluyor, neler bitiyor, bir size haberler getireyim falan hani. Heyecanlı değil, kötü bir şey olmadı, korkmayın ama hem onları paylaşayım istedim, hem de yorumlarınızı özledim. Konuşuyorum sizle hep yorumlarda çünkü özlüyorum da, o yüzden sanki arkadaşımla sohbet ediyormuşum gibi geliyor. Bir de bu delikanlıyı özledim ya. O yüzden video çekmeye geldim. Çok aklımda şöyle bir şey çekeyim falan yok. O yüzden video önerilerinizi de yazabilirsiniz aşağıya ama böyle random triggerlar eşliğinde yavaş yavaş konuşmalı bir video olsun istiyorum. Sohbetli muhabbetli böyle bir video olsun istiyorum. Umarım sizi rahatlatabilirim. Umarım birazcık, birazcık, birazcık olsun uykunuzun gelmesine ya da kafanızın biraz boşalmasına yardımcı olabilirim. Hadi bakalım başlayalım. Ben başlamadan siz de videoyu beğenirseniz bana çok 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 destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim diyorum ve başlıyorum. Güncelden başlayalım. Bir karar verdim. Şimdi benim yanlışım olmasın, çok kıymetli. Sanırım 4, belki 3, bakmadım. Katıl üyem var burada. Umutlular Derneği adını verdiğim ama mevcut iş düzenimde onlara söz verdiğim şeyleri yapamadığımı fark ettim. O yüzden sevgili annem Beyza, eğer hala buradaysa Batuhan, yine eğer hala Saint Laurent. Unuttuğum biri var mı bilmiyorum. Özür dilerim sizden. Büyük ihtimalle ben bu katıl üyeliğini kapatacağım. Çünkü yani bu bir alışveriş gibi ve size vaat ettiğim ürünü veremiyorum. O da benim içimi rahat ettirmiyor. O yüzden onu kapatacağımı söylemek isterim. Bu demek değil ki kanalı bırakıyorum, öyle bir şey yok. Yok yani senelerdir artık buradayım. Benim hayatımın rutin bir parçası oldu. Ama siz de tahmin edersiniz ki böyle yeni bir ülkeye yerleştim, yeni mezun oldum, yeni bir işe başladım. Biraz tökezliyorum yürürken, günümü planlamakta. O yüzden en azından geçici bir süreliğine sadece katıl butonunu deaktif edeceğim. Onu söylemek istedim de. Ama kötü bir şey yok yani dediğim gibi. Niye olsun ki? Niye olsun kötü bir şey? Kötü bir şey yok. Her şey yolunda. Yorgun görünüyorum. Ekrana baktıkça da fark ediyorum ama hasta falan değilim. İyiyim. İş biraz yoğun geçiyor. Ama hepimizin hayatı farklı açılardan yoğun. O yüzden problem yok. Bir de yani tabiri caizse ırgat gibi çalışmaya alıştığım için şu anki yoğunluk okey. <laughs> Problem değil. Hiç problem değil. Üstesinden geliyorum. Bundan 2 hafta önce Girit'teydim erkek arkadaşımla birlikte. Güzel ama bayağı kısa bir tatil yaptık. Bir de aynı tarihte Ege'de bir fırtına oldu ve korkunç rüzgarlıydı. Dolayısıyla böyle giyerim ya diye aldığım elbiselerimin hiçbirini giyemedim. Marilyn Monroe durumları yaşanmasın diye. TÜİ diye bir tur şirketi var. O şirketin kendi otelinde kaldık. Yarım pansiyon ama doğası ve çevresi çok güzeldi. Tesisin kendisi çok temizdi ve açıkçası özledim güneşli sıcak havayı. Döndüğüm gece yine sabah artık 3 gece 3 sabah 3 de uyanıp Tekrar havalimanına gittim. Bu sefer de Budapeşte'de gerçekleşen bir iş seyahatimiz için iş gerekçesiyle yollara düştüm. Ekip bir daha bugün, bu videoyu cuma çekiyorum, bugün dönüyor. Ben yapamayacağım deyip <laughs> çarşamba akşamı uçağım vardı. Gece 11 gibi falan indim. 12 dolaylarında da evdeydim. Dolayısıyla birazcık böyle oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya koşturmalı bir süreç oldu. Ama dediğim gibi her işin kendi yoğunluğu var. Ben açıkçası nihayet bir yer çalışırken mutlu hissediyorum. Ait hissediyorum. O yüzden güneş yerinde, her şey yolunda diyebilirim. Çok sevgili müdür beyim ASMR kanalımı biliyordu zaten ama bir videoyu izlemiş, anlaşılamayan fısıltı. Hoş, herhangi bir video onun için anlaşılamayan fısıltı. Türkçe bilmediği için ama siz de biliyorsunuz anlaşılamayan fısıltı eşittir ağız sesleri aslında. Instagram'dan ses kaydı atıyor. Dinle bunu, çok önemli, yarınki toplantı için falan diye bir açıyorum. Ağız sesleri yapmış. Delilik yani şu noktada. Bir taraftan inanılmaz utanıyorum. Yani benim kanalım ya burası böyle, burası bizim böyle ne bileyim mağaramız falandı. O yüzden garip geliyor bir taraftan. Ama diğer taraftan da köstek olmayıp dalga geçmek suretiyle bile olsa destek olması mutlu ediyor beni. Çünkü biliyorum ki bazı belli başlı şirketler bu tarz işte ASMR'ı anlamayıp, ne olduğunu anlamayıp ön yargıyla yaklaşıp bunu bir işten çıkarma gerekçesi olarak kullanabiliyorlar. Asla Yerine değil, yani yasal bile olmamalı. Kişiyi özel hayatından dolayı işten çıkarmak, eğer suç işlemiyorsa ki suç mudur ASMR yani. O yüzden böyle bir tepkiyle, negatif bir tavırla karşılaşmadığım için mutluyum açıkçası. Ay, esneyecektim, geri gitti. Onun dışında artık Türkiye seyahatine bir aydan az bir zaman kaldı. 19 Ağustos'ta İstanbul'dayım. Çok değil, bir 16 gün kalacağım sadece. Hem ailemle hem uzun zamandır görmediğim dostlarımla vakit geçiririm diye düşündüm. Henüz hiçbirinin haberi yok ama herhangi bir sevdiğim işte Mehtap olur, Serap olur, Dilşat olur, açık olurlarsa onlara bir merhaba kardeş video çekelim mi demeyi de düşünüyorum hazır gitmişken. Çekemesek bile belki buluşuruz, bir şeyler yer içeriz, ne bileyim, bilmiyorum. Bu platform bana çok güzel insanlar tanıttı. Çok çok tatlı karakterlerle tanışma fırsatım oldu. Volkan olsun, Fatma olsun, Sleepy ASMR, Özge olsun. Çok tatlı insanlar tanıdım gerçekten. Aynı şehirde olduklarımla vallahi görüşmeyi çok isterim. Burada bir şey var. Duyuyorsunuz değil mi siz de? Bak. Neyse. Bu ses bana bir yandan rüzgarı, bir yandan da dalga sesini anımsatıyor, inanılmaz bak. Dalga gibi bak. Arabanın geçeceği tuttu tabii ki. Geçeceği derken geçeceği tuttu. Bu arada tatile gittim falan dedim. Yani bronzluk seviyem bu kadar, başka yok.
Ne oluyor? F1 falan ne oluyor? Grand Prix. Neyse. Hiçbir şekilde bir bronzluk falan yok neredeyse. Şu kadar. Ama buna rağmen kafa derim yandı. Ve soyuluyor. Bak. Kepek gibi pıtı pıtı dökülüyorlar. Çünkü korkunç bir şekilde soyuluyor ve vücudumdaki yanan yerleri nemlendirerek bir şekilde halledebiliyorum da kafa derimi nasıl nemlendireceğimi hiç bilmiyorum yani. Ne yapayım buraya şimdi? Gerçekten Yüce Rabbim. Saç seyrekliği, saç dökülmesi, kellik, herhangi bir sebepten bunları yaşayan herkese sabırlar versin. Ne olur güneş koruyucunuzu unutmayın, özellikle kafanıza. Çünkü yani şu kadarcık bir yer görünmesine rağmen yanıp soyulduysa, ki kırmızıydı ve 2 gün boyunca daimi bir şekilde güneşte vakit geçirdiğinde bu şartlar altında düşünemiyorum yani. Ne kadar hiç bilmediğim bir nokta yani nasıl koruyabilirsin ki güneşten burayı? Sprey şey olsa, güneş kremi olsa saçını mahvedecek bu sefer de. Ben ne yapayım? Valla öneriniz varsa yazın. Çünkü yani tatile tekrar gideceğimden değil bu sene. Ama şaşkın olduğum bir konu. Bu yaz Hamburg sıcak bir yaz geçiriyor. Neden? Çünkü iklim krizi. Çünkü küresel ısınma. Ama bu güneşli havalarını arada bir ben de değerlendirmek isterim. Tabii ki güneşten korunmak suretiyle. O yüzden söyleyin yani varsa bir bilginiz. Kafa derisi nasıl güneşten korunur, şu hale bak ya. Öyle işte. Kar yağdırıyorum resmen şu an. Aa, bak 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 bak. Yani göbeğimin şurası da yandı. Göbek altı. Göbek altı değil, hemen göğsümün altı işte. Göbek üstü. Orası da yandı, soyuluyor. Bir çekiyorsun, hoppa, çorap gibi gidiyor. O okey. En kötü nemlendirebiliyorsun. Neyse, çok konuştum bu konuda. Gerek yoktu bu kadar <laughs> uzatmaya. Gelin bakayım biraz daha. Rüzgar Yapalım bu sefer de. Şu an neyi iple çekiyorum biliyor musunuz? Dilşat bugün yeni video yüklemiş. Bir makyaj malzemeleri falan gördüm thumbnail'da. Ne bekliyor beni hiçbir fikrim yok ama bütün gün Bugün Dilşat'ın videolarını izledim, daha doğrusu dinledim çalışırken. Dolayısıyla repertuara yeni bir aday eklendiği için oldukça mutluyum. Bugün kalite kontrol uyumadan önce, yani bu videoyu editledikten hemen sonra onu izlemeye oturacağım. Ki şu an saat 1 zaten. Bu neydi şimdi? Sinek gördüm. Yemin edebilirim ama kanıtlayamıyorum. Neyse. Saat zaten 1. O yüzden çıtırdan zaten vedalaşırız şimdi. Onu da böyle izlerim bu videoyu editledikten sonra ve mışıl mışıl uyurum. O kadar iple çekiyorum ki, halatla çekiyorum ki şu noktada anlatamam yani. Bana ASMR atın üstüme. Çünkü gerçekten uzun günler geçti uyurken ASMR dinlemeyeli. En son otelde dinledim, Budapeşte'de, ama 5 dakika falan yani, o kadar yorgundum ki ciddi uyuyakalmışım. O yüzden bu geceyi ASMR gecesi ilan ediyorum. Sizin için de cumartesi gecesi, aynen cumartesi gecesi ASMR gecesi olmuş olacak. Eğer şu an bu videoyu izliyorsanız cumartesi, yani videoyu ilk editlediğim gün. Güzel, güzel, güzel oluyor. Güzel, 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 güzel mi? Çok, çok, çok güzel. Çok ama çok güzel. Tıpkı uyku gibi, tıpkı rüyalar gibi, tıpkı sabah içilen güzel sıcacık, yumuşacık bir kahve gibi ve tıpkı denizdeki mis gibi güneş kremi kokusu gibi ve deniz kokusu gibi ve kumun sıcaklıkları gibi.
Tıpkı güneşlenirken üstünden böyle esen bir rüzgar gibi. Umarım bu video sende bütün bu güzel hisleri yaratmıştır ve umarım uykun gelmiştir. Uyu, tamam mı? 16. videona geçme buradan sonra. Uyu ve kendine çok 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 iyi bak. Sağlıklı kal, mutlu kal ve umutlu kal lütfen. Çünkü ben öyle. İyi geceler. Hoşça kal. Bye bye. Bye bye. Bye bye.